Bugün felaket tellalliği yapmaya devam edelim, tamam mı? Şöyle HMRC ile ilgili bir şeyler söyleyelim. Şimdi dün bahsetmiştik bazı şeylerden, bugün biraz daha detayına girelim. Şimdi bu işin esprili yanı gibi gözükse de Big Brother bizi nasıl gözetleyeceğini, nasıl gözetlemeye başladığını anlamanız için çok önem taşıyor. Şimdi bakın, HMRC artık bu cep telefonlarından verdiğiniz haklar ya da başka şeylerden istemeseniz de verdiğiniz ve vermek zorunda kaldığınız, vereceğiniz, vermiş olduğunuz onaylardan sonra artık sizin banka hesaplarınızı izliyorlardı. Bunları özellikle benefitlerle birleştiriyorlar şu anda. Ocak ayından itibaren söyledik dün onu. Ocak ayından itibaren benefitlerle birleştirecekler ve burada sizin benefitlerinizle gelirinizin ve HMRC'ye bildirdiğiniz verilerin birliğini görecekler. Bu buraya kadar yani birçok arkadaş diyor ki ben bunu kontrol edebilirim. Buraya kadar yani takdiri şayan arkadaşlarımız var. Yani gerçekten hesaplarını çok düzgün tutan, çok iyi tutan, işte 500 lira kazanıyorsa 500 lira hesabında olan arkadaşlarımız var. <clears throat> Şimdi HMRC de salak değil. Değillermiş daha doğrusu. Biz yıllardır biraz salak sanıyorduk. Sadece bekliyorlarmış uygun zamanı. Bulmuşlar zamanı. Şu anda bir de şeye başladılar. Social medya'da girmişler. Biz bunu fark etmemiştik. Şimdi bu social media dediğimiz olay ortalığı kızıştıracak. Niye? Çünkü eBay, Amazon, ne bileyim Vinted gibi sayfalarda da sizi takip etmeye başlayacaklar. Öbür taraftan tabii TikTok'unuzu, Instagram'ınızı, her şeyinizi takip edecekler. Ne kadar zaman harcadı. Bak öyle bir şey ki <clears throat> mesela HMRC'nin belli bölümlerinde gördüğünüz zaman ne kadar zaman harcadığınızı, hangi aralıklarla zaman harcadığınızı görmeye başlayacaklar. Bu ne demektir? Mesela siz her gün akşam 8'den sonra geliyorsunuz. Ha, 8'den önce girmiyor. <laughs> Neden girmiyor 8'den önce? Sistem bunu sormaya başlıyor. Soracak. Yani bu tamam bugün bakın bu hemen yarın olacak anlamında söylemiyorum bunu. Sakın yanlış anlamayın. Bir senesi var. Bilemedim 2 senesi var. Hani büyük ihtimalle önümüzdeki sene bu şeye başlayacaklar. Account hesap kontrollerine buna beraber bu şeyi de bağlantıyı da yavaş yavaş koymaya başlayacaklar içine. Hani hazırlıklı olun diye. Yani kullandığınız arabayı bilmem ne, çalışma saatlerinizi buradan da fark edecekler. Ve mesela bir tane örnek koymuşlar. Geçen gün gördüğümüz şeyde örnekte şöyle diyor. Bir eviniz var, evinizi kiraya vereceksiniz. Bir yerde reklam vermişsiniz eBay'de ya da Property'de, şeyde. HMRC şöyle diyor. Bu mesela Sargın diyor evini kiraya vermiş diyor.
Evet, burada bir şey yok. Hiçbir şey yok. Tak, ilan ortadan kalkmış. Mrs. Sargıl'ın kiraya, sonra sizin hesaplarınıza bakıyor. Kiraya verdim 600 ya 1000 liraya kiraya verdim diyor. 1000 lira gelir artmamış bu hesaplarda. Nerede bu 1000 lira diye bakmaya başlıyor. Nerede bu 1000 lira? <laughs> Yani o yüzden güzel günler bizi bekliyor baylar bayanlar. Yani önümüzdeki yani özgürlüğünüzün tadını çıkarın demek istiyorum size. Bir seneniz, 2 seneniz var. 2 sene sonra herhalde <laughs> cebinizde kaç kuruş kaldığını siz cebinize atmadan önce HMRC bilecek gibi gözüküyor. Maalesef. Yani bunlardan kurtulma yolu var mı? Zenginler için var. Orta kesim için ya da fakir kesim için maalesef. Zenginler zenginliklerine daha da zenginlik katacak, onu söyleyeyim. Çünkü onların trustları var, limited şirketleri var. Trustlarının arasında ekstra trustlar var, fonlar var. Yani başka şeyler de var. International accountlar da var. Yani 30 bin tane hikayesi var. <clears throat> Bizim gibi, sizin gibi sıradan işte orada burada 3-5 kuruş para kazanmaya çalışanların zamanda Erdoğan'ın bir seçim sloganı vardı. SHP'ydi galiba değil mi o zamanlar? Limon gibi sıkalım bunları falan derdi böyle. İngiltere'de bu, ya bütün İngiltere değil, bütün Avrupa ve Amerika ve Çin. Çin zaten bunu belli ölçüde yapıyor. Şu anda hali hazırda. Yapacaklar yani. Ne yapayım? Bana kötü haber tellağı diyen arkadaşlara saygılar, sevgiler ama benim elimde olan bir şey değil. Ben yapmıyorum bunu. Ben size iyilik yapıyorum. Yani bir şey yapacaksanız bir an önce yapın. Yapmayacaksanız hayatın tadını çıkarın abi. Ne bileyim. Sevdiğiniz kızı gidin öpün. Oğlanı öpün. Tatile gidin. Anlatabiliyor muyum? Size hoş edecek şeyler kullanın. Ne yaparsanız yapın. Hayatınızı yaşamak için önünüzde herhalde bir 5 yılınız var. 5 yıldan sonra ah, amcam beni niye her gün öpüyor anlayacağız. İyi bakın kendinize. Muhteşemsiniz gene de. Boş verin ya. Şöyle gülümseyin kendinize. Ha? O zaman da bu zaman da aynı paraya sahip olacaksınız ama merak etmeyin. Paranız değişmeyecek. Sadece ödeyeceğiniz vergi değişecek ama açık söyleyeyim mi? Kazandığınız para değişmeyecek.